Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Selam canlar. Benim adım Maria. Annem Türkiye'li, babam Rusyalı. on üç yaşıma kadar Türkiye'de yaşadık ama şimdi Rusya'da yaşıyoruz. yirmi üç yaşım var. Geçen yıl babamın arkadaşının ailesiyle tatile çıktık. Bir oğulları bir de kızları vardı. Kızları Elena'nın on dokuz, oğulları Alexander'ın ise yirmi dört yaşı vardı. Onlar da biz de otelde iki oda tutmuştuk. Yani abi kardeş birlikte uyuyorlardı. İki hafta boyunca aradaydık. Bu arada onlarla çok samimiyiz çünkü çocukluktan beri tanışıyoruz. Bir gün benim ailem ve onların ailesi tatildeyken beraber dışarı çıkmışlardı. Ama biz oteldeydik. Ben odamda tek kaldığım için canım sıkılmıştı. Acaba Elenalar ne yapıyorlar diye bakmak istemiştim. Kapılarını çalmıştım ve açmışlardı. Ama gördüklerim karşısında şaşkınlığımı gizleyememiştim. Çünkü görünüşe göre Türklerin dediği gibi Alexander ayranını dökmüştü. Ama iki taraflı olarak. O an beni içeri davet ettiler. Birkaç soru sordum. Yani nasıl olduysa ben de katıldım. Açıkçası çok da iyi zaman geçirdik. Tatil bir anlam kazandı. Biraz garip ama güzel. Şu an üniversiteyle ilgileniyorum. Yani kendimi geliştirmekle uğraşıyorum. Herkes gibi ben de hikayemi sizlerle paylaşmak istedim. Kanalınızda başarılar dilerim. Başarı dilekleriniz için teşekkürler. Hikayenize ne demem gerek bilmiyorum ama bence doğru bir davranış değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün ve kanalı kapatmak zorunda kalmayalım. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.